Herkese merhaba, Esra Oksay ben. Sağlıklı beslenme ve yaşam dünyama hoş geldiniz. Ben yine bir koşturma sırasında size video çekmek istedim. Bugün size meyvelerden bahsetmek istiyorum. Meyveleri günün hangi saatinde yersek bizim için daha faydalı olur. Ondan biraz bahsetmek istiyorum. Maalesef biz Türk toplumu olarak meyveleri genelde akşam yemeğinden hemen sonra meyvemizi yeriz, çayımızı içeriz ve sonra uykuya geçeriz. Aslında çok yanlış bir beslenme şeklidir bu. Meyveyi mümkün olduğunca aç karnına tüketmemiz gerekiyor ve öğün aralarında, yani ana öğüne 1 saat, 1,5 saat, hani bilemediniz 2 saat kala tüketmemiz gerekiyor ki vücudumuz o meyvenin vitamin mineralinden yeterli derecede, maksimum derecede faydalanabilmesi açısından. Çünkü meyvede de meyve şekeri olduğu için diğer gıdalarla birlikte alındığı zaman sindirimi zorlaşıyor ve meyvenin vitamin mineralinin yeterli derecede emilimini sağlayamıyoruz. O yüzden mümkün olduğunca ara öğünlerde ve yarı tokluk dediğimiz, çok aşırı açken değil ama hafif acıkmışken meyve tüketirsek çok daha iyi olur. Özellikle işte sabah kahvaltı ile öğle yemeği arasında ya da ikindi öğününde tüketmemiz bizim için çok faydalı olacaktır. Lütfen meyveyi akşam yemeyin, çünkü içerisindeki meyve şekeri ve vitaminler vücuda enerji vereceği için ve uyarıcı olacağı için uykunuzu kaçırabilir. O yüzden meyveyi mümkün olduğunca gündüz ara öğününde öneriyoruz. Akşam tüketmeyi önermiyorum. Yani ne yapıyoruz? Sağlıklı beslen, iyi yaşa.